Evet arkadaşlar, ben Oyun Kulesi'nden Mücahit. Hepinize merhabalar. beş kez kulübü sildim. Yeni bir kulüpteyim gördüğünüz gibi. Bir kere üç tane Türk takımdan üç tane Türk çıkmıştı. Değerlendiremedim. İşte yetmiş beş, yetmiş iki, elli yedi, elli üç, yetmiş altı, elli yedi, altmış yedi, yetmiş altı, altmış dokuz, altmış yedi, altmış bir. Kalecimiz altmış birlik. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Facebook'ta yeni bir oturum açacağız. Bunu size hemen şimdiden belirtelim. Evet. Ee, buradaydı. Facebook ile oturum aç. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan geliyor arkadaşlar. Facebook'ta oturum aç diyoruz hemen. E, siz yapmak istiyorsanız siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bir söyleyeyim. Evet, mini bronz paket. Gördüğünüz gibi bakın. Yani neden? Bakın görüyor musunuz? Kaç tane tuttum? bir, iki, üç, dört, beş, beş, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş tane Türk takımdan var. Ee, üç tane de Türk var. Evet. Ya bu sizin önceki hani yüklemeden önceki nasıl diyeyim? Hani siz bir kez form sildiniz ya. Hani sonra yeniden yüklediniz. O silmediği yani sildiğinizden geliyor bunlar. Hani siliyorsunuz ya siz onu. Nasıl diyeyim? Sildiniz. Ne oluyor arkadaşlar? Hani nasıl anlatayım size? Pek şey yapamadım. Galiba. Neyleri? Evet. Arkadaşlar arttırdım mı? Ne zaman arttırdım? Evet arkadaşlar. Ben şu hani sildiniz diyelim, yeniden yüklediniz. Yeniden yüklemeden önceki sildiğinizi veriyor size. Facebook'ta oturum açmak. Orada iyiyseniz iyisinizdir. Paketlerim iki taneymiş. Mini bronz paket ve bronz paket. Evet, açıyoruz.
yüz jeton geldi. İki tane şey kalacak. Bunu öğeyi kullan diyoruz. beş bin yüz elli üç. Bunu. altı jeton karşılığında sat diyoruz. Ve bronz pakete geçiyoruz. altmış dörtlük bir M B geldi. Hiç ihtiyacım yok. Hiç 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 hiç. Yine yine iki tane. Yine yine kopya öğelerden. Mesela bunu üç jeton karşılığında satıyoruz. Bunu üç jeton karşılığında satıyoruz. Ama bunu da üç jeton karşılığında satarız da kullanak daha iyi. Para gideceğine para geliyor arkadaşlar. Yani çok saçma olmuş. Yoksa yüz altmış üç olacaktı. Haftanın maçları ve günlük görev. Acaba ben önceden neydim? Beşiktaş. Çok iyi. yedi Şubat'ta biz kaç Şubat'tayız? üç Şubat Çarşamba. Günlük mücadelemiz, evet yaptım. Bunu yapmıştım. Oturum açmadan önce yapmıştım. Öyle söyleyeyim. Evet, burada üç puanla kalmıştım. Gençler Birliği'ydim. Vitesse'yi üç iki yendim. Evet. Lig zor bir lige benziyor. Evet. Bir amatör, iki amatörümüz var. Sadece iki. Ve benim logom Gençler Birliği'ydi. Kapat. Tolga'nı uzatıyoruz. on beş kaldı, sekiz kaldı, on sekiz kaldı, artı bir, on dokuza çıkarttık. Evet arkadaşlar. Unikatolika'ya yarı proluk bir takıma karşı mücadele etmek çok zor. Böyle olsun. Evet, böyle olsun. İnşallah yeniriz. Vitesse'yi üç iki yendik. Vitesse Hollanda ekibi. Bunu söyleyeyim. İbesevic, Niyaz. Omar Niyaz var. Niyaz. Ve İbesevic. İbesevic. Stuttgart'tan İbesevic. Gerçekten kadrom harika güçte. Son Barcelona'dan gelen futbolcu. Ee, kötü bir pas. Onlarda da bir top kaybı, foul. Gerçekten foul ki fouldü. Evet arkadaşlar.
Malli. Malli. Yunus Mallı. Çok korkuyorum frikiklerden. Çok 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 korkuyorum. Gerçekten frikiklerden. Frikikler beni tırstırıyor. Omar Niyas'a bak Selande'den top gelmedi. Son kaldı. Son niye vermiyorsun önceden? Omar Niyaz koşar. Omar Niyaz koşar. Omar Niyaz. Omar Niyaz. Ver. Vur. Ya ne biçim? Çok etkili bir fırsat kaçtı. Ama atak devam edebilir mi? Karşı takımın atağı çıkıyor. Evet. Son orada izin vermedi. Son harika. Son çok iyi müdahale yaptı. Ya orada ben geriye çekmeyecektim. Orta aç. <gasps> Of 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 of. Hakem sarı sarı ver. Hakem bari sarı ver ya. Evet. Cordero'ya sarı. Evet. Şut. Birazcık hafif diye. Evet. Alırsa büyük tehlike aldı. Yunus Mallı. Korb. Korb'u da unutmuyorum. Mönchengladbach'tan transfer etmek için acayip çok uğraşmıştım o Korb'u. Korb müdahaleleri de yerinde Korb'un. Evet, Korb aldı. Taç. Korb harika. Saatler yirmi otuzlar. Yani sekiz buçuk. Evet, orada Korb'u boşuna transfer etmemişim. Doğru bir seçim yapmışım. Laval var. Korb. Korb adamın dengesini bozdu. Korban'ın dengesini bozmuştu. Evet, Laval. İlk yarı sıfır sıfır bitti. Böyle biterse arkadaşlar maç nasıl diyeyim, bir türlü bitecek işte. Yani dört puanla bir galibiyet bir beraberlik alacağız. Tabii ki galibiyeti çok istiyoruz. Her an son dakika golleri oluyor. Çünkü maçlarda maçta hiçbir şey belli olmaz. Bakarsın seksen dokuzuncu dakikaya kadar üç sıfır geriye düşmüşsün. Artık spiker der. Artık maçın galibini görüyoruz. doksanda birisi, doksan artı birde birisi, doksan artı ikide birisi, doksan artı üçte birisi atar. O zaman ağızları açılır işte. İnanılmaz, inanılmazlar. Ger. Hadi canım.
Oh, onu ben atamasaydım arkadaşlar kafayı yerdim. Kafamı duvarlara çarpmazdım. Ama çok sinirlenirdim. Bravo. Oyuna giriyor. Ay, oyundan çıkıyor. Ne oyuna girmesi? Harika Omar Niyaz. Atamazsam deliririm dedim. Çünkü ben atıyorum gol. Harika bir gol. Duyamıyorum sesleri. Duyalım. Duyalım. Müthiş bir gol. Çok güzel bir gol. Adeta boş kale yapmış gibi attı. Omar Niyaz. Gerçekten bakın. Orada müdahale çok iyiydi. Çok iyiydi. Bak son. Songu kutluyorum. Çok iyiydi. Songu kutluyorum. Ve sesini kısıyorum. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Şu an bir top alabiliriz. İstiyorsak alabiliriz. Alabiliriz. Bu maçı böyle de bitirebiliriz. Evet arkadaşlar. Videoyu şimdilik keseceğim. Şimdilik. Ya da keseyim mi? Kesmeyeyim mi? Kesmeyeyim, evet. Kesmeyeceğim arkadaşlar. Kesmeyeyim. Öyle bir karar aldım. Evet. Çok harika bir yere. Yine, yine mi? Yine mi? Kaleci. Kaleci. Evet, kaleci topu oyuna sürükledi. Orada ne zaman atacağı da yazıyordu. Hayır hayır, aman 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 aman. Son dakika gollerini hiç sevmem. Bir yarı pro yenelim. Aman aman aman. Aman son dakika gollerini hiç sevmem. Hiç sevmem. Sevmem dedim oğlum bak. Siz beni seviyorum sanıyorsunuz değil mi? Sevmem bak, sevmem. Hakem bitirmen lazımdı. Vur. Bitir. Yendik. İşte bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. İşte bu kadar. Çok mutluyuz. İşte bu kadar be. Korkulur lan bizden. Evet. Son gol harikaydın. Bir asist yaptın. Bir gol Umar Niyaz. Ya. Görüyorsunuz. Hep yetmiş dokuz, yetmiş üç, yetmiş beş. Tito bile yetmiş üçlük. yetmiş beşlik. Harikaydık. Çok iyiydik. Kendimizi tebrik ediyorum.
altı puanla çok iyi gittik evet arkadaşlar. İki kez üst üste yendik. İkisini de bir farkla on iki Kataloki'ye bir tane daha atabilirdik ama. Evet. Kadroya bakalım. Ya tamam tamam arkadaş. Bu da artmıyorsa tamam artık. Daha da zorlamayın beni. Evet kadro. Sol bekte. Evet çok iyiyiz. Beşiktaş'tan evet. M D O S yetmişlik yetmiş. Laval son değilse bununla. Bu yerdeyse bununla da bu yerdeyse bununla bu yerdeyse. Evet. Bununla bunu yerleşmesi en iyisi oluyor. Evet. Peki burada daha oluşum olur. Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun burada sonuna geldik. Ya çık buradan çık. Çık. Bemat var oğlum. yetmiş yedilik Mus var. Ama ben Türk istediğim için Tolga'nın yeni bir seviye. Türk falan. Moos. Bakayım bizim Moos'umuzda kim var? Songu var. Sol bekle. Türk gibi bir şey. Evet arkadaşlar. Bakalım yedeklere. yetmişlik kaleci var. Tolga Zengin yetmiş altılık koydu. Evet Çoka. Çoka'yı çok seviyorum Moos. Son gün yerine koyuyorum. Evet. yetmişlik bir S F'miz var burada. Hirgota. Hirgota'yı oyuna koyuyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun burada sonuna geldik. Lütfen Oyun Kulesi'ne abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Hepinize iyi karne tatilleri. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.